Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Waves Coin'in güncel analizini yapacağız. Destek direnç noktalarına, olası düşüş ve potansiyel yükseliş hedeflerine tek tek değinmeye çalışacağız. Öncesinde hatırlatmamızı yapalım. Hala kanalımıza abone olmadıysanız bir saniye vaktinizi ayırıp kanalımıza abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Ayrıca analizlerini yapmamı istediğiniz coinleri de yorumlar kısmında belirtirseniz bu coinlerin de analizlerini yaparız. Waves'te güncel fiyatımız 2 dolar 25 sent seviyesinde. Günlük bazda alt Bollinger bandını aşağı yönlü deniyor durumdayız. Geçtiğimiz günkü sert geri çekilmede 2 dolar 13 sent seviyesi destek görevini gördü. Tutunum sağlandı ve alınan tepkiyle birlikte yükseliş yakalandı. Şu an içinde bu destek bölgesini retest için yolculuk başlamış durumda. Tekrardan tutunum sağlandığı takdirde üzerinde kaldığımız sürece herhangi bir sıkıntı yok. Alınacak tepkiyle birlikte 3 dolara kadar bir yükseliş beklentisi içerisine girebiliriz. Ancak arkadaşlar 2 dolar 13 sent seviyesi aşağı yönlü bir kırılım gerçekleştirir ve kapanışı yapar ise 1 dolar 83 sent ve 1 dolar 64 sent seviyeleri potansiyel hedef olur. Fiyatsal anlamda ucuz bir seviyede olduğunu söyleyebiliriz Waves Coin'in arkadaşlar. Nasıl ki 50 dolarlara 60 dolarları gördü bu coin. Pahalı demedik. 2 dolar 25 sent seviyesi de gayet ucuz ve uygun bir seviye maliyetlenme açısından, özellikle ekleme açısından arkadaşlar. Tepeden alan yatırımcılar buradan ekleme yaparak maliyetlerini kat ve kat aşağıya çekebilirler. Elinde hiç Waves coin olmayan arkadaşlar da buralardan gönül rahatlığıyla maliyetlenmeler yapılabilirler. Orta uzun vadede güzel kazançlar sağlatma potansiyeline sahip Waves coin diyebiliriz. Onun dışında Waves için söyleyeceğimiz başka bir şey yoktur. Kısa vadede belirtmiş olduğumuz destek ve direnç seviyeleri takip edilmelidir. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Hepinize bol kazançlar dilerim dostlar.